Yolda anlatacağım.
They found her in the middle of a massacre with them. It's pretty remarkable.
Yes, it is. Turks are interesting people. Yeah, we put a call out to the whole world. They were the first ones to respond. You know, if this war goes down in history, it won't be me. It won't be you, pal. It'll be them.
To watch her so she doesn't bother you too much.
Çocukla o ilgilenecekmiş. Daha fazla yük olmayalım.
Ya şuncacık can, bundan yük olur mu hiç?
Madem Teğmen öyle diyor. Peki.
Oto bölüğünden yaralılarımız bulunmaktadır. Tahmini olarak zayiatımız %20'yi bulmuştur. Kahraman Mehmetçik hala dört tarafı düşman içinde tutulduğu halde bütün Birleşmiş Milletler
Her türlü habere hazırlıklı olmak lazım. %20.
Halim. Şu marşa geçti. Şunun derdine bir bakayım.